Düzenleniyor.
Gülen Vakfı'nın geleneksel olarak düzenlediği iftar yemeği Erzurum'da gerçekleştirildi.
Gülen Vakfı geleneksel iftar yemeklerinden ilkini Erzurum'da verdi. Muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin kardeşleri ve akrabalarının katıldığı iftar programı Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. İftar programında konuşan Hoca Efendi'nin kardeşi Seyfullah Gülen'in sözleri herkesi duygulandırdı.
Keşke o da bu mutluluğu bizimle beraber tatsaydı. Ama felek bir gün öyle bir gün böyle. İnşallah bir gün beraber oluruz, o da tadar inşallah.
Programda konuşan Kemal Gülen de vakfın iftar programlarının başka şehirlerde yapılacağını söyledi.
Malum içinde yaşadığımız bir mevsim var. Bu mevsimin hem Hoca Efendi için hem onunla birlikte yürüyen insanlar için hem de kurumlar için sert rüzgarlarla dolu bir mevsim olduğunu biliyoruz. Üzüntülerin, kederlerin olduğunu biliyoruz ve ümidimiz inşallah bu kederli günlerin, bu üzüntülü günlerin feraha kavuşacağı yönündedir.